Şeyi de gündeme alalım abi. 2 dakika bekleyelim. Önergeyi. Önergeyi ben okuyayım ve çok önemli bir konu. Bütün AK Partili, CHP'li, MHP'li meclis üyelerimize de teşekkür ediyorum bu önerge için. Çok doğru bir yere temas etmişler. Önerge şu. İlçemiz sınırları içerisinde özellikle kırsal mahallelerimizde tarla ve arsa vasıflı taşınmazların üzerine yapılan izinsiz konteyner ve prefabrik yapılar bölgemizde görüntü kirliliği yaratmakla birlikte çarpık yapılaşmaya sebep olmaktadır. Kırsal alanda tarım il ve ilçe müdürlükleriyle yürütülen çalışmaların haricinde ilçemizdeki tüm kaçak yapıların, imalatların caydırıcılığının sağlanması için yapıların mevzuata uygunluğunu bilme yükümlülüğü olan kişiler olarak parsel veya arsasına kaçak yapı yapan mal sahibine, kaçak imalatları yapan taşerona, usta veya kalfalara, parsel veya arsaya ruhsatsız izinsiz konteyner veya prefabrik imalatı yapan imalatçılara, kaçak yapılara, beton sağlayan beton santrallerine gerekli cezaların verilmesi hususunun gereğinin yapılmasını arz ve talep ederiz demiş. Yani bence çok güzel bir önerge. Bu konuyla ilgili Plan Bütçe Komisyonumuz oturup değerlendirsin, İmar Komisyonumuz da oturup değerlendirsin, üzerinde çalışsınlar. Kaçak yapılaşmaya sebep olan ve bu konuyla ilgili kaçak yapılaşmada katkısı olan kim varsa sadece mal sahibi değil, herkes bu konuyla ilgili sorumlu tutulsun denmiş. Bence Türkiye'de örnek olabilecek bir önerge bu. Ciddi anlamda sıkıntı yaşıyoruz. Yani özellikle Yeniköy hattında pandemiyle birlikte konteynerler çok fazla gelmeye başladı. Yine Bıyıkalı hattında Yağcı'yı geçtikten sonra sağ taraf neredeyse köye dönmüş vaziyette. Eskiden de vardı gerçi ama pandemiyle birlikte herkes bir konteyner koyayım, tarlamda kalayım demeye kalktı. Bu konuyla ilgili Tarım İl Müdürlükleri bütün muhtarlara ve bize de yazı yazdı. Biz bütün kırsaldaki muhtarlarımızı toplantıda bunları da belirttik. Kaçak yapı olduğunu muhakkak bize bildirin. Ki daha önce de anlatmıştım. Zabıta noktasında eksiğimiz var. Bazı yerlerde göremiyoruz, kaçırabiliyoruz. Muhtarlarımız bu konuda bizim gören gözümüz, duyan kulağımız olsun demiştim. Bir de şöyle de bir durum da var. Bayramdan önceki veri 416 eksik personelle çalışıyoruz değerli meclis üyeleri. Yani 900 personelimiz var. Neredeyse yarısı Covid'li teması vesaire. Dolayısıyla sıkıntı yaşıyoruz. Bu konuyla ilgili bu verilen önergeyi İmar Komisyonu ve Plan Bütçedeki arkadaşlarımız değerlendirirse ona göre bir dahaki mecliste netleştirelim, kararımızı alalım, bitirelim derim.
Evet, <clears throat> önergeyi komisyonlara havale ediyorsunuz Sayın Başkan. Ancak orada değerli meclis üyelerimiz aslında idareyi göreve davet etmeyle ilgili bir önerge vermiş oluyor.
Doğru, öyle de algılanabilir.
Burada hepsi tamam. Gerçi komisyonlarda inceleyeceğiz.
Komisyona ne, İlhan abi, komisyona ne karar çıkar ki bunu gönderse komisyon? Ben çıkacak bir karar
Komisyondan
Yok, bir de komisyonda değerlendirilmesi lazım.
Komisyon bir değerlendirsin ama yani imalatı yapanlarla ilgili sıkıntı. Yoksa hepsine ceza ile ilgili yasalarda şey var.
Tabii şimdi şöyle, buradaki asıl mesele şu. İmar kanununa göre kaçak inşaat yapanlar tamamı bu konuyla ilgili hem cezayla hem adliyede bu konuyla ilgili açılan davaya katılarak hem de bu aslında imar kanununa göre bu içeride kaçak çalışmada çalışmayı yapan ustalar, kalfalar zaten cezalandırılabiliyor. Burada asıl mesele beton santralleri. Yani ben inşaat yapıyorum. Adam bana demiyor ki ya ruhsatın var mı? Tarlanın ortasına beton döküyorum. Arkadaşlar ne yapıyorsun demiyor. Burada biz kaçak inşaattan dolayı da değil aslında tam başına. Burada asıl sorun benim inşaat yapabilmem için betonu alabilmem lazım. Beton santrallerini biz bu konuyla ilgili daha önce, ben önceki belediye başkanı da yanılmıyorsam gerekli uyarıyı yapmış. Ama anladığım kadarıyla buradan girip buradan çıkmış. Biz çok ağır cezalar planlıyoruz. Ruhsat iptaline kadar gidecek şeyine kadar. Gitsin mahkemede derdini anlatsın. Eğer ki meclis bir kaçak yapıya siz malzeme tedariği sağlıyor iseniz, inşaat ruhsatı olmayan bir yere bundan siz de sorumlu olmanız gereken diyen bir önerge. Bu konuyla ilgili imzası olan bütün meclis üyelerimize de teşekkür ediyorum. Plan Bütçe Komisyonu'na ve İmar Komisyonu'na sevkini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 10 dakika ara veriyorum.